Satın aldığınız bir ürünün bilinçli olarak belirli bir süre sonra bozulacak şekilde tasarlandığını düşünür müydünüz? Bu kavrama planlı eskitme denir. Üreticiler, bir ürünün ömrünü teknik olarak mümkün olandan daha kısa tutarak tüketiciyi yeniden satın almaya yönlendirir. Bu yöntem ilk kez 1920'lerde ortaya çıktı. Ampul üreticileri daha uzun ömürlü ampuller yapabilecekleri halde ömrü 1000 saatle sınırlandırma konusunda anlaşmıştır. Planlı eskitme 3 şekilde görülür. 1. Teknik eskitmedir, bu parçanın kısa sürede arızalanmasıdır. 2. Yazılımsal eskitmedir ki güncellemeler ile cihazın yavaşlatılmasıdır. 3. Algısal eskitmedir ki üründen modası geçti algısı oluşturulur. Sonuç, daha fazla tüketim, daha fazla elektronik atık ve daha yüksek maliyet. Ama bir istisna var. ABD'de bir itfaiye binasında 1901'den beri yanan bir ampul bulunuyor. Yani 120 yılı aşkın süredir hiç bozulmadı. O zaman soru şu, bozulan ürün mü, yoksa sistem mi?